Bu videoda çok işlevli bir cadı farmı ve portala bir build yapacağız. Daha fazla bu tarz sorular için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Video hakkında görüşleriniz çok önemli. Vereceğiniz desteklerle algoritmada öne çıkıyoruz. O zaman videoya geçelim. Farmları yaparken bana bayağı bir redstone gerekiyor. Bu yüzden cadı farmı yapmayı düşünüyorum. Yani cadı farmı yapmamız için bataklık lazım. Bataklıkta da cadı kulübesi lazım. Özellikle bu cadı kulübesinin etrafı su olursa çok güzel olur. Çünkü bir daha etrafı kırmaya, düzenlemekle falan uğraşmam. Yakınlarda bir bataklık vardı. Bir bakalım oralarda var mı? Oğlum burada da bayağı bir yumurta birikiyor. Hani <laughs> bunları da burada atıyorum. Sınırsız tavuk olacak burada yakın zamanda. Yani kastırırsa öldürürüm. Şu portal bizim slime farm portalı. Slime farm'da bataklıkta olduğu için illaki burada bence bir tane cadı kulübesi vardır. Şimdi etrafta biraz uçalım. Bu tarafta yok. Zaten burası öyle çok büyük bir bataklık değildi galiba. Sonradan mı açılıyordu? Hiç hatırlamıyorum. Galiba ileride açılıyordu farm, burası. Farm diyorum. Aha var. Ama çok sıkıntı ya. Etrafı bunun full dolu. Ya kıracağız dediğim gibi ya da ışıklandıracağız ki spawn olmasın. Buraya mı yapalım? Bence buraya yapalım çünkü yani yakınlardaki tek bataklık bu. Bayağı uzaklarda da bataklık var ama bunun suyun ortasına gelme ihtimali bence çok düşük. Ya yaparız aslında. Şuraları falan, küçük adaları kırarız. Şu etraftaki yerleri de aydınlattığımız zaman bence burası gayet okey. Sadece ağaçları kıracağım. Aa, bir tane cadı spawn olmuş zaten. Ya buraya kadar uzaklıkta spawn olabiliyor anlaşılan. O zaman farm için gerekli malzemelere bir bakalım. Farm için gerekli olan malzemeler bunlar. Şuradaki toprak, taş, granit, andezit, diorit, çakıl, bunlar yani buradaki blokların çoğuna ihtiyacımız yok. Çünkü yanlışlıkla ben yerin altını da almışım. Hani bütün yerin altı kısmı aldığım için yanlışlıkla buradaki bloklar da oldu. Hani burada cilalı andezitler, işte kil, kil de değil, deniz otu da değil, kısa çimen de sayılmaz. Ya burada farm için gerekli olan malzemeler zaten belli oluyor. Hani belki biraz toprak, işte düz düz taş basamak falan. Zaten videosu da var, tutorial videosu. Tutorial videosuna bakarak yapmayı düşünüyorum bu farmı. Biraz uzun sürecek ama gerekli olan malzemeleri toplamaya başlayalım. Cadı farmını yapmaya başlamadan önce ufak bir farm yapmak istiyorum. Yapacağım bu farm cobblestone farmı olacak. T N T duplayarak bu farmı yapacağım. Bir tane elimde vardı. Onu yapacağım çünkü hem cobblestone'a çok ihtiyacım oluyor. Her video kırmak zorunda kalıyorum ve bu videoda da bayağı bir ihtiyacımız olacak. Bu farmı yapmak için gerekli olan malzemeler de bu şekilde. Çok kolaymış zaten, iki yüz doksan altı tane malzeme istiyor. Hemen bu farmı yapalım. Kırık taş çok işimize yarıyor. Son olarak da bu iki item. Farmı hemen ağaç farmın arkasına şu küçük tepeye yapacağım. Yani etraf gitgide dolmaya başladı. Yani bu farmları artık nereye sıkıştıracağım bilmiyorum. Büyük ihtimal şu tepeyi bir yok ederiz gibi yakın zamanda. Çünkü burayı, yani bu tarafı full böyle farm yapacağız gibi duruyor.
Az önceki yaptığım farm tam otomatik değilmiş. Yani yarı otomatikmiş. Biz bastığımız zaman butona çalışıyordu. Onu yapmak yerine bu klasik herkesin yaptığı kırık taş farmını yaptım. İlerleyen zamanda çok daha büyük, çok daha verimli farm, kırık taş farmı yaparız. Şu anlık bunu yaptım. Bunun verimi saatte galiba yetmiş beş bindi. yetmiş beş bin bence gayet iyi bir sayı. Hani ilerleyen zamanda yetmezse diyeceğim ama yeter büyük ihtimalle ya. Ama bir çılgınlık yapıp her zaman gibi en büyüklerinden birisini yaparım. Şimdi farmı çalıştırmak için öncelikle galiba bu buraya bakması mı gerekiyordu? Bir dakika. Şurada bir gözlemci olayı falan var. Aynen. Sonra şuna basıyorduk galiba. Zaten yanlış yapsak bile şuradaki sular sayesinde sıkıntı olmuyor yani. Sistem bozulmuyor. Ben bunu ilk survival serimde de yapmıştım. Burada da yapıyorum da bir dakika ya. Heh. Burada da yaptım. Çok verimli bir farm. Hatta şuradan mesela izleyebiliriz. Hani direkt huniler yutacak. Sonra burası dolduktan sonra sıra sıra hepsini dolduracak. Burası yetmez A F K bırakırsam. Sonra arttırır. Zaten bu idarelik yaptım bunu. Bu mega kırıktaş farmını yapana kadar gastlı falan bir farm var. Gastları dünyaya getirip yapıyoruz. Ve Nether'da da, yani Nether'da yapamayız, doğru, su koyamıyoruz. Gastları getirdiğimiz bir farm var. O dehşet verimli. On, onu yapmayı düşünüyorum ama şimdilik bu yeter. Birazcık A F K kaldım. Farmı hem de testini ettim. Hani nasıl verimli çalışıyor mu, bir sıkıntı çıkıyor mu diye. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Bazen şöyle sonuncusu içinde patlıyor ama sıkıntı olmuyor. Galiba şu sular sayesinde hiçbir sıkıntısı olmuyor. Oha sen ne diyorsun? Oğlum on dakika falan A F K bıraktım. Sandıklar doldu mu? Hayır. Oy. Buralar hep dolmuş. Oğlum farm bayağı verimli. Yani o gazlı farm falan <laughs> yaparsak büyük ihtimal sandık dayanmayacak oraya. Şimdi şunları bir ısınmaya bırakalım. Bunlarla bunlara ihtiyacımız olacak. Yani farm için gerekli olan malzemeler hazır. Taş hazır. İşte birazcık daha odun lazımdı bize. Her şey hazır. Sadece oraya gittiğimiz zaman bir tane, pardon iki tane galiba kar golemi yapmamız gerekiyor. Farmda o vardı. Yavaştan başlayalım. Farmı ilk olarak bu dört köşeden başlayacağız. Yani bu seviyeden dört köşeden ilerleyeceğiz. Ardından bir, iki blok yapıp üçüncü blok koyup alttaki blokları kıracağız. Sadece bu blok kalacak. Sonra aynısını bir daha yapacağız. Bunu dört tarafa uygulayacağım. Her şey bittiğinde burası bu şekilde görünecek. Sonrasında ise bütün bu kulübeyi kırıyoruz.
Bütün her şeyi kırdıktan sonra buranın etrafını, yani bu oluşturduğumuz bölgenin bir blok etrafının tertemiz olmasına dikkat edelim. Çünkü hani bir sıkıntı falan olmasın. Benim burası full suyla dolu olduğu için etrafını ve içerisini full bloklarla kapatıyorum. Farmı baktım turadaki arkadaş biraz böyle etrafını düzelttiği için ben biraz böyle iki blok falan her taraftan genişlettim. Şimdi kendimize iki köşe belirliyoruz. Bu iki köşe bizim için ana iki köşe olacak. Şöyle baktığımız zaman, aa, aslında bu dikdörtgen ya, bir dakika. Şimdi dikdörtgenin en uzun kısmından, şu iki kısımdan burayı zaten iki blok genişletmiştim ben. Şimdi birer blok daha koyuyoruz. Ardından bu koyduğumuz kısımların üzerlerine merdiven koyuyoruz. Aynısını hemen karşıya yaptıktan sonra şu kısa köşelerden bir blok bıra-, boşluk bırakacak şekilde aynısını karşıya yaptıktan sonra bu kısa kenarlara da bu sefer bir boşluk bırakıp öyle yapıyoruz. Yani bittiği zaman böyle bir şekilde olması gerekiyor. Eğer sizin yapacağınız zaman etrafınızda sadece toprak varsa, su yoksa sadece toprak varsa buranın on dört blok ilerisinden full meşale ile dönmeniz gerekiyor ki etrafında fazla mob spawn olup da farmın verimini düşürmesin. Şimdi etrafı full toprak olanlar için burayı anlatıyorum. Ben full su yapacağım. Bunların hepsini kıracağım. Buraları hep temizleyeceğim. Şimdi slime spawn olmaması için buraya bir blok, boşluk, normal blok, bir, iki boşluk blok. Yani normal blok dedim ya, bu arada slab koyacağız. Buraya da bir tane slab. Bu simetrik şekilde on dört çarpı on dörtlük etrafı bu şekilde dönerseniz içeride slime spawn olmaz. Dikdörtgenin uzun kısmından tam ortasından bu merdivenden bir, iki, üç, dört, beş blok, ardından aşağıya, aa, magma bloğu getirmedim. Buradaki bloğa da bir tane magma bloğu. Devamında buraya, buraya bu şekilde magma blokları koyuyoruz. Sonrasında ise bu kısımdan, yani bu magmanın en ucun kısmından bir, iki, üç, dört ve dördüncü bloğun en üstüne de bir tane gübre varili. Aynısını karşıya yapıyoruz. Eğer burada su yoksa, karşı tarafta su yoksa bölgeyi hazırlayıp içerisine su koyuyoruz. Buraya şimdi kar golem spawnlamamız gerekiyor. Bunu da şöyle yapacağız. Şu araya girebilecek miyim? Giremeyeceğim galiba. Buraya bir destek bloğu koyacağım. Hayda. Bu şekilde bir go-, golem spawnlayacağım. Buranın içerisine şu şekilde şu bloklar olmayacak. Özellikle de bu blok biraz uzaklaşmam gerekiyor buradan. Şuraya bir şalter. Buraya şalteri çalıştırıp, daha doğrusu pardon, şu şekilde pistonun önüne kargo koyup şalteri çalıştırıp bir tane golem. Aa, bunu aslında hızlı hızlı mı yapmamız lazım? Bir dakika bir bakayım. Aa evet, kaçırdığım ufak bir yer varmış. O da şu. Bu gübre varilinin altına bir tane duvar koyuyoruz. Bu duvar sayesinde şimdi golemler galiba kara sıkışmayacak. Bir deneyelim bakalım. Evet, sıkışmayacak şu, şu anda. Buraya sekiz tane, karşıya da sekiz tane bu şekilde golem spawnlayacağız. Galiba yanlış anladım. Buraya dört, karşıya da dört tane galiba sığıyor. Çünkü beşincisi düştü. Sonra golemler düşmemesi için şurayı kırıyoruz ve artık buradan çıkamayacaklar. Herhangi bir yaratığın gelip bunları öldürmemesi için bu üç tarafını kapatıyoruz. Şimdi ise platformun bu ana sınırları kalacak şekilde bu geri kalan birer ve ikişerlik sınırları bir, bir, iki ve üç blok aşağı kırıyoruz. Tüm alanı kırdıktan sonra bu uzun köşelerden bir tarafı kendimize orta olarak belirlememiz gerekiyor. Şöyle bir bakayım. Ya bana fark etmiyor, iki tarafta su ama burası biraz daha az. Burayı belirleyeceğim. Bunu yapmamızdaki amaç cadıların buraya düşecek olması galiba. Çünkü videoda bu ayarladığı bölgede arkadaşın cadıları düşüyor. Şimdi buraya merdiven koymamız lazım da ben elimde şu an bu var diye bunu koyacağım. Buraya, buraya, bu blokların üstüne birer su. Sonrasında ise bu suların gelen bu sınır kısımlarını böyle kırıyoruz. Da bunları da kırıyoruz ki burada artık bir su akışı olsun. Ben biraz fazla kırıyorum, kürek sağ olsun. Şöyle şurayı da kapattık mı tamamdır. Bütün her şey buraya geliyor. Yani düşen cadılar buraya gelecek. Bu suyun tam bu bittiği orta kısma bir tane merdiven. Ardından buraya iki blok bu şekilde kırıyoruz ve aşağıya üç blok iniyoruz. Buraya vagonlu bu altın farmında yapmış olduğumuz öldürme taktiğini yapacağız ama ben burayı en son yapacağım. Şimdi ise bu üste koyduğumuz bloklarla bir platform yapacağız. Buradaki tek blokları artık kırabiliriz. Bunların yerine slab koyacağız. Buranın ufak bir püf noktası var. Slab'leri bu tam bloğun üst tarafına koymaya dikkat edelim. Çünkü aşağıya koyarsak bu seviyede herhangi bir mob spawn olmuyor ve spawn olmayacağı için cadı farmımız yani sadece alt katta çalışır, buralarda çalışmaz. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ise bu alttaki merdivenlerin etrafını bu slab'lerle dönüyoruz. Köşelere koymamız gerek yok. Sadece buralara dönsek yeterli. Buraya bir destek bloğu, ardından bir tane tuzak kapı. Dur ya, burası değil. Dostlar çok ufak bir yanlışlık oldu. Bu ikisi golemler ve magmalar burada olmayacakmış. Yanlış oldu. Onlar bu uzun taraflarda olacakmış. O yüzden bunları bozup şimdi tekrardan şu iki köşeye yapacağım. Tamamdır. Hallettim. Şimdi bu buraya bir destek bloğu, önüne bir tane tuzak kapısı, ardından hemen bunun karşısına bir tane destek bloğu, onun da üstüne bir tuzak kapısı. Yukarıda spawn olacak cadıların bu tuzak kapısının üstüne gelip de buradan hemen vurup kar golemlerini öldürmek istemediğimiz için buraya bir tane blok, üstüne bir tane tuzak kapısı, ardından şu üste geçmem gerekiyor. Buraya bir tane destek bloğu, ardından bir tane tuzak kapısı koyuyoruz ve bu destek bloklarını kırıp tuzak kapılarını açıyoruz. Evet, bittiği zaman bu şekilde görünecek. Şimdi ise bu kısa köşelerden buraya bir blok, üzerine full slab dönüyoruz. Sadece bu iki köşeyi yapıyoruz. En üste kadar toplamda bu slablerden üç tane olması gerekiyor. Yani üç sıra olması gerekiyor. Şimdi ise buraya bir platform daha yapacağız. Nedenini bilmiyorum, videoda öyle yapıyor. Ama bu platforma iki blok yükseklik, üzerine de bir tane slab yapacağız. Galiba üst tarafta daha fazla cadı spawn olmaması için. Ardından bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa ve bu tarafa doğru on beş blok gidiyoruz. Şimdi F üçten şu Skyblock kısmından buraların tüm platformları sıfır olduğunu böyle tek tek kontrol etmemiz gerekiyor. Bu yaptığımız golemlerin en üst tarafına geliyoruz. Buraya bir tane destek bloğu koyuyoruz. Ardından bu destek bloğunun alttaki magma ile aynı şekilde yapıyoruz buraya. Yaptıktan sonra bütün bu bloklara böyle birer tane... Hayda bir dakika. Freecam'de olmayacak galiba. Şöyle yapsak olur mu Freecam'de?
Ama burada ölürüz. Nasıl yapacağız? Şöyle ben şimdilik bir blok koydum. Buraya yetişemiyor mu? Yetişemiyoruz hayda. Buraya, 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 buraya ve son olarak da buraya koyup buradaki destek bloklarının hepsini kırıyoruz. Hemen üstlerine bir tane meşale, ardından buraya da bir tane tabela koyuyoruz. Şimdi ise buradaki magmaların hepsini şöyle yapacağız. Bir tane magmayı kırıp suyosunu koyup en üste kadar bunu büyütüp ardından kırıp tekrar magmayı koyacağız ki bu magma bloğu en üstteki suya kadar etki etsin. Bütün bu işlemlerin hepsini karşı tarafa da yapacağız. Şimdi bu düşecekleri yerden bir blok sağ tarafa ve ardından üstteki platformun hizasına geliyoruz. Tam bu hizadan, bir dakika yanlış oldu, yüz seksen ikinci katmana kadar gidiyoruz. Tam bu yüz seksen ikinci katmana gelip burada platform yapıp A F K kalacağım. Bir doksan dakikadır falan A F K'yim. Bakalım. Oy, verimi bayağı iyi. Verim çok güzel. Yani doksan dakikada bu kadar verim. Zaten saatlik yedi bin beş yüz galiba verimi vardı farmın. Bence gayet güzel ya. Bayağı bir redstone birikmiş. Hiç uğraşmadık bunları toplamaya. Yani bir gece falan A F K bırakırsam büyük ihtimal burası bayağı bir ağzına kadar dolar. Şimdi videomuzun bu kısmından sonra artık build yapacağız. Yapacağımız bu build çok güzel bir nether portalı olacak. Buradaki eski nether portalım biraz böyle sıkıcı görünüyordu ve kötü görünüyordu. Yani böyle bir küçük dağın içerisine yapmıştım. Yani kötü görünüyordu. O yüzden şuradaki ağaçları yok edeceğim. Yani şu küçük şuraya kadar büyük ihtimal yetmez. Yani buradaki ağaçları yok edeceğim veya işte şu orman ağaçlarını ellemem büyük ihtimal. Şuraya kadar falan kessem bana yeterli olacaktır. Buraya çok güzel bir nether portalı yapacağız. Ama ondan önce ağaçları kesmemiz gerekiyor. Hemen ben bir ağaçları falan bir tıraşlayayım, her şeyi yok edeyim, burayı bir tertemiz yapayım. Bütün bir alanı temizledim. Yani bu kadar alan şu anlık yetiyor. Şematikten de böyle, yani buraya gayet sığıyor şu anda. Şimdi burası için gerekli olan malzemeleri toplayalım bakalım neler gerekiyormuş, neler lazımmış. Evet, gerekli olan malzemeler bayağı bir karataş, sculk, karak taşı. Toplamda on dört bin yedi yüz yetmiş üç tane bize blok lazım. Şu yaldızlı karataş biraz sıkıntılı olacak toplaması. Çatlakları nasıl elde edeceğim bilmiyorum, bunlara bir bakacağım. Bir de şu ametistler birazcık sorun olacak çünkü ametistin büyümesini bekliyorum. Öyle kırıp elde edebiliyorum sadece. Tamamdır, gerisi kolaymış. Eşyaları toplayalım. Az önce build için karataş toplarken aklıma bir şey geldi. Biz bu Piglin'den trade yaparak karataş elde edebiliyorduk. Evet, elde edebiliyormuşuz. Ben boşuna uğraştım bu kadar toplamaya. Neyse, o zaman buraya bir altın atalım bayağı bir. Ben burada A F K kalayım. Bize seksen iki stack karataş lazım. Bayağı bir karataş lazım. Şu dördünde dolu olması lazım. Bir o zaman hemen bunlara bir altın yükleyeyim ve toplamaya başlayalım.
Evet, altı buçuk saatlik bir inşaatın ardından beni bayağı bir uğraştırmış olsa da özellikle birkaç kere ölmeme rağmen sonunda farmı bit farm ne alakalı lan? Pardon, build'i bitirdim. Build bayağı güzel oldu bu arada. Ben build'i çok beğendim. Keşke daha düşük çaplısını şuraya sığdırabilip buraya yapsaydım çünkü çok uzak oldu burası buraya. Benim ana base'e bu çok uzak oldu. Şöyle düşünüyorum. Base'in içerisine ayrı bir portal yapacağım. Çünkü o portalı kullanacağım Nether'a git gelde falan. Hani buradan oraya büyük ihtimal bir üç fişek falan harcıyorum herhalde gidip gelene kadar. Bu portal bu bölgenin, bu benim ana bölgenin portalı olur. Hani hem build oldu, çok güzel oldu bu build'i ve aşırı beğendim. Özellikle şimdi shader'la göstereyim. Kullanırken en çok zevk aldığım shader'ı açtım. Bu shader da çok güzel görünüyor. Özellikle etraf ve şu, şu bulutlar biraz yan kötü görünüyor ama oraya doğru gittikçe chunklar yüklendikçe daha güzel görünüyor. Yani etraf özellikle bu shader'la çok güzel görünüyor. Bu shader'ı çok seviyorum. İleriler falan biraz daha sisli ve kapalı görünüyor. Bu da buraya çok güzel oldu bence. Hem bu bahane oldu. Belki bu adayı full Nether adası yapabilirim. Hani şeyini, yüzeyini sadece Nether yaparım. Hani adanın alt kısmına kadar herhalde yapmam. Sadece adayı Nether konsepti yap-, yapabilirim. Bu güzel bir fikir oldu bu bana. O zaman dostlar bu videoyu burada bitirelim. Bu çok güzel portalı da bu bölgeye. Aa, bu arada, e, şu Minecraft etkinliği vardı Bedrock'ta. Onu da yaptım. Pelerini bu şekilde Steve var. Yani özürlü bir Steve aslında. <laughs> Bu nasıl Steve oğlum, bu ne yani? <laughs> Normalde pelerin böyle. Yani bu pelerini alma sebebim hani Elytra'yı taktığım zaman Steve olması. Galiba hiçbir pelerinde böyle bir farklı bir şey yok. Sadece bu pelerinde var galiba. Ee, ge-, diğer üç tane miydi, iki tane miydi? Onları da aldım bu TikTok'tan ve Twitch'ten izleyip aldığımız pelerinleri. Yani almanızı tavsiye ederim. Bunlar sonuçta koleksiyonluk ürünler. Bunları bir daha vermeyecekler sonuçta. Bir kereyle mahsus bunlar. Almanızı tavsiye ederim. O zaman dostlar bu videoyu burada bitirelim. Çok güzel bir manzarada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.